Merhabalar, Zeynep'in Mutfağı ve YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok lezzetli lokmalık bir poğaça tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak 2 su bardağı ılık sütü alıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı 250 mililitre, 1 çorba kaşığı şeker, 1 paket yaş mayayı da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Mayanın hızlı bir şekilde aktifleşmesi için kullanmış olduğunuz sütün ılık olduğuna dikkat edin lütfen. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra 2 yumurta, birinin sarısı üzeri için ayırıyorum. 3 çorba kaşığı tereyağını da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. En son un ve tuzu ekleyerek ele yapışan yumuşak güzel bir hamur hazırlayacağım. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tuzu ilave ettim. Tarifim için toplamda 7 su bardağı un kullandım. Hamurum için bütün gerekli malzemeleri yoğurma kabına aldım. Hamur toparlanana kadar spatula ile karıştırıyorum. Unu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamuru toparlamaya devam ediyorum. Tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hazırladığımız hamurun yumuşak, ele yapışan bir kıvamda olması gerekiyor. O yüzden size tavsiyem ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Böylelikle hamurunuzun kıvamını çok daha kolay bir şekilde ayarlayacaksınız. Yaklaşık 4-5 dakika yoğurmuş olduğum hamurun üzerine 2 çorba kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Üzerine hava almayacak bir şekilde kapatıyor. Yaklaşık 1 saat mayalanmaya bırakıyorum. 1 saatin sonunda hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Havasını alarak şöyle kabaca bir toparlıyorum. Bu tür mayalı hamurların havasını almayı ihmal etmeyin lütfen. Böylelikle yerken mayanın tadını hissetmeyeceksiniz. Tezgaha un serptikten sonra hamuru alıyorum. Kenarlardan içe doğru toplayarak kısa bir süre yoğuruyorum. Yeteri kadar yoğurduktan sonra hamura yuvarlak bir form veriyorum. Hamuru iki eşit parçaya kesiyorum. İki eşit parçaya bölmüş olduğum hamuru toparlayarak yuvarlak bir form veriyorum. Gördüğünüz gibi tarifin yapımı hem çok basit, çok malzeme gerektirmeyen bir tarif. Üstelik hem görüntüsü hem lezzeti güzel bir tarif. Eminim sizler de çok seveceksiniz. İlk tutmuş olduğum bezeyi aldım. Masaya biraz un serpip hamurun üzerine un serperek merdane ile açıyorum.
İşaret parmağından biraz ince olacak şekilde açıyorum. Açmış olduğum hamuru bir su bardağı yardımıyla yuvarlak bir şekilde kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça kolay ve zahmetsiz. Hamurun tamamını yuvarlak bir şekilde kestikten sonra fazlalıklarını çıkarıyorum. İç harcı olarak ben lor peyniri kullandım. Sizler dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. İç harcı hiç koymadan sade olarak da hazırlayabilirsiniz. İç harcını bezelerin üzerine yerleştiriyorum. Kenarlarından çekiştirerek ortada toplayarak yuvarlak top haline getiriyorum. Hamurun tamamı bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Daha sonra dikdörtgen bir tepsiye diziyor olacağım. Şimdi yuvarladığım hamurları yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyorum. Aralarında çok fazla boşluk bırakmayacağım. Yan yana dizmeye devam ediyorum. Birinci bezeyi bitirdikten sonra ikinci bezeyi de aynı şekilde açarak bardakla kesiyorum. İç harcını koyarak yuvarlayarak tepsiyi tamamını dolduruyorum. Tarifin tamamını elimden geldiğince videoda anlatmaya çalıştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olduğunda yorumlar kısmından bana yazarsanız keyifle cevap veririm. Videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Hamurların tamamını yuvarlayarak tepsiye dizdikten sonra 25 dakika üzerine bir bez örterek dinlenmeye bırakıyorum. 25 dakikanın sonunda hamurlarım güzelce mayalandı.
Bir yumurta sarısının üzerine bir çorba kaşığı süt ilave ederek güzel bir şekilde çırpıyorum. Çırpmış olduğum sosu poğaçaların üzerine bir fırça yardımıyla sürüyorum. Sosun tamamını hamurların üzerine sürüyorum. Çok fazla bastırmayın ki hamurların havasını söndürmeyin. Ve de hazırlamış olduğum tepsiyi 180 derecelik önceden ısıtılmış alt üst ayara koyarak yaklaşık 40 dakika pişiriyorum. 40 dakikanın sonunda poğaçaları fırından çıkarıyorum ve biraz bekletiyorum ilk sıcaklığı çıkana kadar. Muhteşem kokusu ve harika lezzetiyle lokmalık poğaçalar servise hazır. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler videomun son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, kanalıma hala abone değilseniz destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.